Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Playground'a gelen yeni güncellemelere bakacağız.
Bir.
Güncelleme.
İlk olarak Bismillah, internet yok doğru.
Klozeti fırlatacağız diye. Aa, ben buldum onu.
İlk olarak şuraya gidelim.
Amcanın kafasına fırlat.
<laughs> Amcanın kafasına
Çünkü
En fazla işe yarayan bence bu ama.
klozet fırlatacağız.
Ramazan
En fazla işe yarayan bu ama.
o bayılıyor.
Size göstereyim. Bale'ın gücünü buraya veriyoruz. Bu hiçbir şey yapmıyor ama.
Bekle sen şuraya
Şimdi alıyoruz bunu.
Parayı alacağım. Parayı alacağım.
Damage diyelim.
İndirme ya ya.
TP.
Resmen.
Yasa.
Şimdi damage gücünü buna verecek bu.
Benim üstüme çık.
Buna patlayabilecek herhalde. Öyle düşünüyorum ben.
Sen de atla, sen de atla, sen de atla. Sen de atla. Sağ yap. Ama itebiliyorum ya.
Karesi.
Arkadaşlar bu gücünü verirken yeni güncellemelerden başka birine bakalım.
Oyun.
Bayıl.
Ayılmadan hızlı hızlı.
Şu Nail Gun diye bir şey gelmiş.
Bayıl herhalde.
Bence çok iyi bir şey. Nedenini söyleyeceğim birazdan.
Klozet orada kal.
Şimdi
Birazdan.
Tamamdır.
mesela
Aa, bir daha gelir ha. Aa, gel. Gel parayı gel.
şu biraz küçük oldu ya.
Tamam.
Büyük bir şey, büyük bir şey.
Zekamızı kullanalım. Bekle ben bir tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar.
Sen de bir plan falan yap.
Arkadaşlar.
Biz plan yapıyoruz
Planlarken
Bu çok küçük lan bu.
abi. Sen de plan yap.
Şimdi arkadaşlar.
Yes! En iyi skor.
Bunu şunu alıyoruz.
Skor, skor.
Küçük bir şey alalım. Metal rod.
Abi Nijerya gitti. Abi.
Tamam.
Ne oldu?
Bak Nijerya gitti.
Şimdi bakın bunu böyle çakabileceğiz herhalde.
Bak bir Nijerya gitti.
Tamam.
Şu çiviyi alalım.
Nijerya El Fatihu.
Herhalde dedim. Sen yerinde kal. Sen de yerinde kal.
Poyraz kesin kimse izliyordur.
Arkadaşlar şimdi bunları böyle çekebileceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün Sümeyye'yi okula gidiyoruz.
Freeze bağlamak yerine böyle çiviyle çekebileceğiz. Bu güncelleme bence çok iyi olmuş.
Hepinize merhaba.
Silelim bunları. Hatta bu silah birinin üzerinde de deneyelim. Bence. Nailgun'ı alalım.
Allah seni var ya oyun.
Melon. Melonlar daha iyi bence ama of.
Bombardine
Çok iyi bu silah. Çok etkili yani. Saldırılara karşı çok etkili olabilir bu silah.
alacağım. Çok etkili abi.
Sıradaki trapler, evet yeni trapler gelmiş. En sevdiğim benim bu trap.
Motorcu aksa. Aha.
Çünkü sıra sıra göstereceğim. Sen dur, sen bir yana.
Bombar bombar bombardine krokodilo.
Arkadaşlar benim en sevdiğim trap bu. Niye çalışmıyor abicim?
Bombar.
Bu ne ya? Diyeceğinizi duyar gibiyim bakın arkadaşlar.
Allah seni oyun.
Nasıl? Bence çok iyi. Öldürmüş mü? Öldürmüş. İkinci trap'imize geçelim. Dur şu.
İndir veya ara. Hiç fark etmez. Ya da düz ya da devran. Hiç fark etmez. Aa!
Traplerimize geçiyoruz.
Ah be.
Subay Şerif artık Brawl
Arkadaşlar şimdi
Evet.
Stars'ta.
Daha yeni mi öğrendi?
Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta şey.
Hatta Brawl Stars karakterleri de geldi.
ikinci trap. Sen
Şaka mı? Bakabilir miyim?
Bekle.
ha bu hiçbir şey yapmıyor.
Ortak oldu.
Brawl Stars karakterleri geldi.
Ha bu canlandıran taret.
Ana!
Arkadaşlar bakın.
İstersen buradan yarışlar oynayabilirsin.
Tarete bakın, izleyin arkadaşlar.
Olur, ben buradan
Roket tareti yapmışlar.
Ortak oldular.
Çok güzel.
Bu arada harbiden yarış. Adamlar var, yarışıyorsun.
Abicim roket tareti nedir?
Gel lan buna. Bak şu buton bunu düşürüyor.
Yani
Hangisi?
Buna.
trapler
Oğlum mükemmel
Bu.
çok iyi işe yarıyor.
bu.
Sen bıçak taretisin.
Aa.
Öldü. Bu da çok fazla işe yarıyor.
Yine ben bir şey yapıyorum.
Öldürmüş.
Amcayı şimdi bayıltacağım.
Yeni bir şey gelmiş mi başka?
Ya geldi herhalde.
Herhalde gelmemiş.
El
Turuncu bak orada.
Ha, turuncu varmış.
Primo.
Turuncu.
Dragon Freak.
Ben de yoktu.
Yoktu.
Abicim.
Bakalım.
Ben de
Gudam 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 gudam.
Girmişken Melon Playground'a girmişken azıcık bir oynayalım.
Ben kutu demeye guduyu.
Çekemiyorum.
Değil mi?
Ben mamızı.
Evet.
Ben bir daha başlayalım mı?
Oynayalım azıcık. Şimdi arkadaşlar bende çok fena bir şey var.
Buradan yapalım mı? Gel bence ben istiyorsan ben onu yapayım.
O geldi baba Piro.
Tamam. Ya da boş ver.
İki tane var. Yanlışlıkla iki tane spamladım.
Pantolonlarım yoktu.
Direkt mi atlasam yoksa bunu mu açsam?
Fakir. Bilmem.
Tamamdır arkadaşlar.
Bence bunu.
Arkadaşlar izleyin.
<laughs>
Arkadaşlar iyi izleyin.
Tamam.
<laughs> Adama gelmeden adama geldi.
O nasıl oldu?
Of arkadaşlar görüyorsunuz mu?
Bilmem. Görmedin mi?
Hayır. Hayır, gördüm gördüm.
Adam güç çekirdeği var adamın. Titan kameraman gibi bir tane güç çekirdeği var.
Minisu. Poyraz gel koş Minisu. Minisu.
125 numara.
Yani arkadaşlar bedava hatta bu kostüm.
Benim yoktu.
Onu açmanın sebebi neydi?
Ve önerdiğim kostümlerden başka bir şeyler daha var.
Neden onu açtın? Kapatman gerekiyor.
Ta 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 tam göstereceğim birazdan. Ta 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 tam. İkisi 30.
Tamam, aç onu.
İkisi 30 Melcoin arkadaşlar. Bir savaştıralım bunları.
Bas şimdi.
Sizi you will die.
Ya alışmışım. Alışmışım Space'e zıplamaya.
Siz you will die.
Ben de Space'e zıplıyorum.
Oh.
Ben buradan gelemiyorum.
Boom.
Zaten buradan gelmişim.
Sen kimsin lan?
Seni kafandan atladım az önce, gördün mü?
Sen kimsin? Ben
Asansörü bu arada zar zor sürüyor.
Sonuncu oldum ama iyi.
Neon Melon.
Eğlenceli değil mi?
Neon Melon. Duydunuz mu beni?
Poyraz'ın Max şarkısı.
Arkadaşlar işte oynadık azıcık.
Düşman var. Ve sen en aşağıdasın.
İşte yeni güncellemeler bence iyiymiş.
Döveyim mi? Vuruş falan var mı?
6 dakika oldu ama ya video. Bir sizin yüzünden geçelim.
Ben buradan
İkiye bölündü bu adam.
Hayır ya.
Sen ikiye bölüneceğim mi kanka?
Ha bir
Aa 100.000.
teslim oluyormuşuz.
Aga ölün ama.
Bir şey söyleyeceğim.
Hep şöyle.
Sen kaç bomba?
100.000. Hayır.
Buna karşı hayatta kalır mısın sen?
Buraya A101 var.
Ne?
Önce kalırsın ya.
Nasıl?
Ölmezsin.
Bak.
Öldü.
Aa.
Yalan. İnanmıyorum buna.
Birazdan güçlendirelim seni o zaman.
Aa 100.000. Harca harca bitti.
1, 2.
Marketten sonra A101'e, buradan sonra bir A101'e bakalım.
Şu motorcu kaskı.
Ben nereye gidiyorum?
Tam tersini onu çek şimdi kenara.
Evet. Bence sen ölmezsin kardeş.
Ben kaldım.
Evet ya, çok saf. Yeniden başla.
Yanlışlıkla galiba yaptım.
Video izleyeceğim.
Dibinde patlatmayacağım bilerek.
Kutuyu buradan atacaktım ben de adamın kafasına atacaktım.
Of. Ölmedin değil mi?
Ha, olabilir. Hide Forest Hide.
Ölmemiş. Ölmemiş ama ölüyor. Az kalmış.
Saklan, macera.
Günaydın. Good morning father.
Ölmedin kanka sen ama.
Macera, aksiyon.
Yapışkan mı bu?
Forest aksiyon muydu, macera mıydı?
Bak bunu at.
Ya Türkçe konuşalım.
At bunu.
Türkçe konuşalım.
Buraya at.
Türkçe konuş evladım.
Bekle.
Ne bu yapışkan? Oo.
Kenara çek.
Aa, bir şey söyleyeceğim ama çok
Öldü.
Hı?
kenara gitti.
Biraz daha upgrade.
Çok kenara gitti. Daha, daha sakin yapacağım.
Ben yapayım.
Biraz daha upgrade
Ben yapayım mı?
Sonraki için
dediğim sadece şunları takıyorum ben.
Düşüşe baksana.
Ay. Aa.
Hard skin de bastık. Sen ölmezsin.
Anladım.
Bir dakika.
Zor ölürsün sen.
Dur ben anladım, yapayım mı?
Patladı, ölmedin inşallah. Ölme bir kere de. Tamam abi. Yapışkan bombada hayatta kalamadın.
Hayır ya. Hayır hayır.
Ben anladım.
Nasıl? Yap.
Sen buna geç.
Yer mi değiştireceğiz?
Hı.
Birkaç tur mu yoksa bir tur mu?
Kutu. Bak.
Ha, ben
kola yiyelim benim.
Arkadaşlar.
bir dakika, ben bunu
Flash bombası.
Dur bir saniye.
ben yanlışlıkla adamı
Flash.
Sen mi elendin?
Sadece kulakların patlar sen bence senin ama.
Ben de diyorum bu neden böyle kalktı? Peki bu neden ellerini kalkıyor?
Ölmedin.
Bunu görmedi ki.
Ölmedin. Ölmedin, yaşıyorsun. Molotov.
ben yine bir şey yanlış.
Molotov ama yanıyor bu. Bomba sayılmaz. Ama her şeyin bir çözümü vardır.
Aa düştü. Ha, buraya düşeceğim.
Ha dur dur, tam anladım, tam anladım.
Bunu görmesem bir yere gidecektim ama. Yok, zaten teslim oldum.
Nerede?
Kahya! Arkadaşlar. Başka bombalar.
Ya sabahtan beri space'le zıplamayı deniyorum.
Ya ben oraya mı düşüyorum ya?
Yapma. Of uçtu.
Kanka sen burada kal.
Tamam.
Neredesin kanka? Kanka özür dilerim ama ne?
Burası geliyor.
Oha öldün kanka sen direkt.
Ben bunu nasıl dövemiyorum?
Sıradaki bombamız.
Ya sabahtan beri space'le zıplamayı deniyorum ya sen.
<laughs>
Ben de az önce demiştim.
Sıradaki bombamız
Bak benim anlat, ben sana bakıyordum.
<laughs> Sen başarabilirsin bence kanka.
Tamam, ben hareket etmiyorum.
Bak ne yapacaksın söyleyeyim mi? Çok hızlı. Geçin. Lan bu az önce yüzüyordu. Yüzme pozisyonuna geçti.
Kanka ölmedin sen. Ölmedin sen yaşarsın bu.
Eğildi. Bir dakika.
Şaka yaptım abi. Başarıları yoktur hatta.
Çekilsene bir kere ben deneyeceğim. Hızlı hızlı olacağım.
Şimdi harbiden arkadaşlar deneyeceğim. Hatta o skin bile basmıyorum ha. Güveniyorum kendime.
Orada kaldım.
Tamam şimdi buna zıpla.
Artık patlatıyorum.
Geri gönder kendini.
Patlattım.
Yapabilir misin? İn şimdi.
Ölmemiş.
Ben senin kafandan bir zıplamayı deneyeyim.
Güzel güleceksin. Sana hiçbir şey olmamış lan.
Bu tarafa gel.
Bir dakika. Ben yüksek zıplıyorum.
Oha ölmemiş arkadaşlar.
Bunun karşısından geçemiyorum.
Dene bir.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Beni gördü galiba.
Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.